Ee, Başkanımızın da söylediği gibi altı ayda bir dokuz milletvekilimiz bütün Türkiye'yi dolaşıyor. Vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz, sivil toplum örgütlerimizle bir araya geliyoruz, basın mensuplarımızla bir araya geliyoruz. Bizim için yerel medya önemli. Sizler zor şartlarda görev yapıyorsunuz ama adil olarak e, herkesin haberlerini verme durumunda oluyorsunuz. Bu konuda sizlere teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ben fazla e, zamanınızı almadan e, birkaç Türkiye'nin mevcut durumuyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra uygun görürseniz soru cevap yapmak istiyorum. Ee, önemli olan sizleri dinlemektir. Önemli olan Rizelileri dinlemektir. Problemlerin kaynaklarını öğrenmektir. Ben gittiğim her yerde dinlemeyi seviyorum. Hele hele bu dönemde konuşmaktan ziyade e, dinlemek arzusundayız. Bir de e, biz sadece seçim zamanı değil, seçimden önce de bu çalışmaları yapıyoruz. Gittiğimiz her yerde bize soruyorlar, hayırdır, hepiniz sahadasınız, bütün partiler geliyor, seçim mi var diyorlar. Biz diyoruz ki biz seçim olmadan da sizlere geliyoruz. Çünkü altı ayda bir bu taramalarımızı yapıyoruz. Biz çok yakın bir zamanda da erken seçim düşünmüyoruz. Böyle bir şey olacağını da tahmin etmiyoruz. Bugünkü Türkiye'nin şartları, ekonomik sıkıntıların, dış politikadaki çöküntülerin olduğu bir dönemde seçimin Türkiye için, iktidar için rahat bir seçim olacağını düşünmüyoruz. Onun için onların evet demediği bir dönemde de seçimin olmayacağını tahmin ediyoruz. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye'de iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında bir trilyon yüz on bir milyar lira faiz ödemesi yapılmış. bir trilyon yüz on bir milyar lira ilk altı ayda. Geçen yıla oranla bu faiz ödemeleri yüzde yüz artmış. yüzde yüz artmış. Ayda yüz seksen beş milyar lira, günde altı onda iki milyar lira faiz ödüyoruz. Bu ülkenin parasının nereye gittiğini görmek bakımından bu ödemeler sekiz buçuk milyon asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk geliyor. Bir aylık maaşına denk geliyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana faiz ödemeleri on bir kat artmış. on bir kat artmış. Bu bir trilyon yüz on bir milyar lirayı hep artık elimizde bir telefon var. Burada hesap yapmak çok kolay. Tabii böyle dört milyon liralık daire Rize'de herhalde yoktur da <laughs> en azından bazı yerlerde dört dört buçuk milyon liralık daire var. Bu parayı böldüğünüz zaman iki yüz elli üç yüz bin daireye tekabül ediyor. Yani faizin ne kadar e, ekonomiyi sıkıntıya soktuğunu anlatmak için söylüyoruz. Diğer bir husus, Türkiye'de vergi rekortmeni listesinde ilk on içerisinde altı tane banka var. Bankalar vergi rekortmeni.
dört yüz yetmiş dokuz milyar lira altı ayda bankaların kârı. dört yüz yetmiş dokuz milyar lira. Asgari bir asgari ücretli ev almak için yirmi iki yıl aldığı maaşı hiç yemeden, içmeden, kira dahi ödemeden bir kenara koyarsa ancak bir daire sahibi oluyor. Eskiden bir emekli ikramiyesiyle bir daire alma imkanı vardı. Şimdi artık bunun da önü tamamen kesilmiş oluyor. Türkiye'de iki bin on yedi yılında yüz metrekare bir evin maliyeti dört yüz altmış bin lira iken bugün burada dört buçuk milyon liraya çıkmış bulunuyor maliyeti. Yani on kat artmış oluyor bununla. Türkiye'de on altı milyon kişi evini ısıtamıyor. Yeteri kadar ısıtamıyor. Tabii ısıtan var. Diğer bir e, harcama gideri Türkiye'de e, ekonomik olarak Türkiye'yi sıkıntıya sokan harcamalardan birisi de hepinizin bildiği e, kur korumalı mevduat hesabı. Artık bunu dillere destan oldu. Bunu ortaya koyan bir bakan gözlerimin içine bakın diyordu. Gözlerimin içine baka baka Türkiye altmış milyar dolar zarar etti. altmış milyar dolar. Dikkatini çekiyorum. iki bin yirmi birde başladı bu. iki bin yirmi beşte üç dört yılda Türkiye'nin zararı altmış milyar dolar. Bu parayla da sekiz yüz bin daire alınabiliyor. altmış milyarı çarparsanız kırk bir ile ondan sonra bölerseniz sekiz yüz bin daire yapıyor. kırk tane Osman Gazi Köprüsü'ne denk geliyor bu zarar. Bunu kısaca özetlemek istiyorum. Kur korumalı mevduat hesabı. Dövizi olan insanlar, devlet dedi ki döviz sıkıntımız var, herkes parasını T L'ye çevirsin. Kimse parasını T L'ye çevirmedi. Bankalar müşterilerini arayıp T L'ye çevirin bankanızı, paranızı, aksi takdirde paranızı gelin bankamızdan alın diye millete böyle şeyler söyledi. Çünkü yukarıdaki siyasi iktidar bu dövizi olan insanlara baskı yaptı. Paralarınızı T L'ye çevirin diye. Baktılar çevirmiyor kimse. Bu sefer çözüm yolu bunu buldular. T L'ye çevirirseniz sizin paranıza T L bazında faiz vereceğiz. Ayrıca bu döviz fiyatları yükselirse aradaki farkı da size ödeyeceğiz. Yani çifte faiz ödemesi yaptılar. Onun için diyorum ben hem faiz ödediler hem de aradaki farkı ödediler. Kur on üç liraydı kur korumalı mevduat hesabı başladığı zaman. Kur korumalı mevduat hesabı bundan bir ay önce kapatıldı. kırk iki lira döviz, aradaki farkı da bu insanlara ödediler. Şimdi bu insanlara ödenen bu parayı nereden ödüyorlar? Sizin sırtınızdan ödüyorlar, bizim sırtımızdan ödüyorlar. Memurun, işçinin, emeklinin parasından alınan vergilerden ödüyorlar, esnafın parasından ödüyorlar. Yani bir milyon insan para kazanıyorsa seksen beş milyon insan bu parayı ödüyor. Zararı bu millet çekiyor. Onun için bugünkü pahalılığı, bugünkü hayat sıkıntısının sebebi bunlardan birisidir. Diğer bir önemli konu, insiyete bozukluğu ve depresyon hastalarının sayısı Türkiye'de yüzde kırkı geçti. Yüzde kırk.
Dünyada kaçıncıyız biliyor musun depresyon hastaları konusunda? Var mı bilen? İkinciyiz, ikinci. Birinci Amerika, ikinci Türkiye. Depresyon hastaları. Ben eczaneleri geziyorum gittiğimiz yerlerde. Diyorum ki nasıl ilaç satışları, en fazla satılan ilaç depresyon ilaçları. Bizim milletin tamamı depresyon hastası oldu, psikolojik rahatsız oldu. Bunların da bilmenizi istiyorum. Diğer bir konu, Türkiye'de e, üniversitelerimiz bundan yedi yıl önce ilk beş yüze giriyordu dünya çapında. Son yedi yıldır ilk beş yüze giren hiçbir üniversitemiz yok. Gazze'de altmış dört bin şehit verildi, yüz altmış bin yaralı var. Aslında bunlar iki katı bunun olarak söyleniyor. Çünkü binaların altında kalkan, kalan, hala cesedi çıkartılamayan insanlar var, yaralılar var, ülkesini terk eden, kayda girmeyen insanlar var. Bunlar da bunun dışında oluyor. iki milyon insan şu anda çadırda yaşıyor. Bu çadırda da zaten yaşama şansı yok. Ekmek yok, su yok, makarna yok, yiyecek hiçbir şey yok, ilaç yok. dört yüz kişi açlıktan öldü. Birleşmiş Milletler açlık sınırının, açlıktan ölenlerin sayısının daha hızlı arttığını söyledi. Bunu da şey yapıyor. Ama Türkiye maalesef bunun karşısında seyirci kalıyor. Erbakan hocamız bin dokuz yüz doksan yedi yılında Refah Yolu hükümetinde bir yıl iktidarda kaldı. O iktidarın da nasıl zor şartlarda yürütüldüğünü biliyorsunuz. E, o dönemde İsrail Filistin'e bir tane bomba atmadı, bir tane fişek atamadı, hiçbir şey yapamadı. Niye? Yaptığı zaman başına geleceğini bildiği için. Ama bu dönemde, bu yirmi üç yıllık iktidar döneminde Gazze'de taş üstünde taş bırakılmadı. Bu insanların hepsi bu ülkesini terk etmek mecburiyetinde kaldı. Şimdi hala vanalar açık. Yani Bakü'den Ceyhan boru hattına İsrail'e giden petrollerin vanaları hala açık. Bitmeyen ticaret hala devam ediyor. Kürecik ve İncirlik üssü de hala açık arkadaşlar. Kürecik üssü NATO üssüdür. İncirlik üssü NATO üssüdür. Buralarda gelen istihbarat bilgileri tamamen İsrail'e verilmektedir. Bu nedenle de buranın acil bir şekilde kapatılması lazımdır. Bir de bu Gazze'deki zulme karşı eylem yapan gençlerimiz maalesef hapishanelerdedir şu anda. Elleri kelepçelenmiştir. Bunlar tartaklanmıştır. Başörtülerinde başörtüleri yırtılarak içeri alınmıştır. Bunları da bilgi olarak verdikten sonra son olarak birkaç konu daha var. Uluslararası bir sumud filosu var. Bunu biliyorsunuz, Türkiye'de Saadet Partimizin ve sivil toplum örgütlerimizin organize ettiği ve tedarik ettiği gemilerle İspanya'dan, Tunus'tan ve Yunanistan'dan kalkan e, gemilere dünyanın değişik ülkelerinden dini, dili, efendim, ırkı farklı insanlar bindiler ve bunlar sırf ambargoyu kırmak için buralara silah götürmediler, mermi götürmediler, hiçbir şey yok. Gemilerdeki yiyecekler de sadece sembolik yiyeceklerdir. Bunlar oradaki insanların karnını doyuracak şeyler değildir. Un var, şeker var, çocuk bezi var, çocuk maması var, efendim sana söyleyeyim su var vesaire gibi. Bunlar zaten fazla değil.
Az miktarda e, gaye burada bu ambargoyu delebilmektir. Bu ambargoyu delmek gayreti gösteren Türkiye'deki ve bu gemilerin alınmasında gayret gösteren bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Buraya gidecek gemileri kiralamak için kiraya vermediler. Bu savaş bölgesine gittiği için trafik sigortalarını yapmadılar. Bunun üzerine bu insanlar para topladılar, bu gemileri satın aldılar. Paralarıyla satın aldılar, bu gemiler öyle hareket ettiler. Bu gemilere bizim milletvekillerimiz de binmek istedi Tunus'tan. Ee, İspanya'daki gemiler kalktı, İspanya milletvekilleri o gemilere bindi bir kısmı. Ama Tunus'taki gemilere Türkiye'den giden milletvekilleri bindirilmedi. Bunun sebebini biz e, şahsen söylüyorum. Bunların diplomatik pasaportları vardı. Diplomatik pasaportu olanlara bir saldırı olduğu takdirde o ülkenin devletinin o diplomatik pasaporta saldırı yapan insanlara karşı bir tepki vermesi gerekiyordu. Türkiye bu tepkiyi göze alamadığı için Türk milletvekilleri bu gemilere binmesini de engellemiş oldular. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi İspanya, İtalya ve Malezya bu gemiler hareket etmeden bir açıklama yaptılar. Dediler ki bu gemilerde bizim vatandaşlarımız var. Eğer bu gemilere İsrail bir saldırı yaparsa bu saldırıyı kendi ülkeme yapılmış kabul ederim dediler. Türkiye'den de bu açıklamayı yapmasını bekledik, yapmadılar. Mecliste bir olağanüstü toplantı yaptık bu e, Gazze ile ilgili. Bu toplantıda hükümetten bu taleplerimizi dile getirdik. Maalesef bu açıklamayı yapmadılar. Gemilere Tunus'ta ve de, e, Akdeniz'de dronlarla saldırı yapıldı. Bu saldırılarda can kaybı olmadı. Gaye onları korkutup geri dönmelerini temin etmekti. Buna rağmen İspanya Başbakanı o gemileri korumak için iki tane fırkateyn gönderdi. İtalya Başbakanı da oradaki gemilerdeki insanlara bir şey olursa kurtarmak için kurtar, kurtarma ekibi gönderdi. Sayın Cumhurbaşkanı öncelikle bu filo ile ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Geçen bir konuşmasında dedi ki bu gemilere binen kardeşlerimize selamlarımı iletiyorum dedi. Böyle bir selam iletti. E, teşekkür ediyoruz. Hiç olmazsa bu selamı da iletmiş oldu o gemide binenlere. Ama daha sonra İspanya Başbakanı aramış, dün Başbakanı aramış dün Cumhurbaşkanımız. Kendisine fırkateyn gönderdiği için teşekkür etmiş. Şimdi Türkiye fırkateyn gönderenlere teşekkür eden bir ülke değil, bu fırkateynleri onlardan daha önce gönderen bir ülke olmak mecburiyetindeydi. Şimdi de yine söylüyoruz, fırkateynleri gönderip bu gemilerin e, sağ salim Gazze'ye gidilmesini temin etmesi mecburidir Türk hükümetinin. Çünkü biz Osmanlı e, bir devamı sayılırız. Biz bu Gazze'nin, Filistin'in en büyük koruyucusuyuz. Bu gemilerin havadan ve denizden e, güvenliği sağlanarak yerine ulaştırılması noktasında iktidarın görevi.